Yine bir kalamar avındayım ama gördüğünüz gibi burada eşlikçiler bunlar. Merayı bunlar söylüyor. Şimdi bakacağız. Hadi nereye gidelim? Bu söylüyor merayı. Burada da var bir tane. Nereye gideyim kızım? Bu da gel. Bu da kız. Lan bunların hepsi dişi. Bunların hepsi dişi. Bunlar mera söylüyor. Geceye hazırlanıyoruz. Gece çok sert soğuk olacak. Geceye hazırlanıyoruz vallahi. Gerçekten kalamar avı çok sert bir soğuk olacak. Bak şöyle çöpler bile bazen hayvanların ayağına falan dolaşıyor. İp parçalarınızı şöyle yap. Cebine koy, anladın mı? Cebinde dursun, sonra çöpe gidince at ya. Buraya atma yani. Hayvanlara dolaşıyor ayağına. Cebinde dursun abi. Ne fark eder? Şöyle bir wok zoka. <laughs> Bizim efsane zokamız ya. Biz wok'tan vazgeçemiyoruz abi. Her şeyimiz tamam abi. <coughs> Liderimi bağladım. Yeniledim daha doğrusu. Liderimi yeniledim. Her şey tamam. Hadi bakalım. Şöyle kalamamı da tatlı bir sıkılığa getiriyorum. Sonra pat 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 pat. Hadi be, bıraktı mı ne? Valla Nani Osakashi Katana Worm silikon kurtlarla bayağıdır böyle işte liman içi, kıyı, balıkçı barınağı avlar yapıyorduk. Şimdi bayağıdır kalamar avını özledik. Hava da çok sert soğuk. Normalde mutlaka kalamar yapması lazım ama tabi bilemezsin, kısmet.
İlk akşam hızlı olacağını düşünüyorum. Hava kararmaya başladı yeni. Maşallah maşallah maşallah. Jetlerimiz geçiyor. <laughs> Belki de <clears throat> TikTok'ta bir yüzbaşı fly vardı. Belki de odur ha. Allah Türk Hava Kuvvetleri'ni korusun ve yüceltsin. Bazen de böyle düz sarımı sever ha. Evet, size dedim. Bazen de böyle düz sarımı sever dedim. Anında aldı bir tane. <laughs> Oo maşallah maşallah. Gel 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 gel. Bazen de böyle düz sarımı sever dedim. Hadi oğlum. Hadi gel çocuğum. Maşallah maşallah. Maşallah. Şurada bir tane. Şöyle. Maşallah. Eyvah eyvah eyvah. Güzel. Güzel. Güzel bir boy. Devam devam devam. Hadi. Hemen devam ediyoruz. Bazen de böyle düz sarımı sever. <laughs> Bazen de düz sarımı sever dedim. Anında yapıştı. Şu an saate bakıyorum. Şu an saat 18:08 beyler. 18:08. Pilotlarımıza gelsin bu da. Bir de şu tarafa atayım bakayım. Burada aldı, burada aldı. Burada aldı, gördünüz mü? Allah be. Heh. Peşinden geliyor, burada alıyor. Bak burada bir tane de bebek var bak. Hadi devam. Devam, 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 devam. Devam şurada. Heh. Burada alıyor, burada. Peşinden geliyor, burada alıyor.
Bir de böyle misafirlerimiz var. Ne istiyorsun kızım sen buraya? Gel dedim sana. Sen niye böyle her şeyi sanki bunları yiyebileceksin ne sen? Bunları yiyebileceksin ne? 40 defa bunları yiyemeyeceğin şeylerin başına gelme diyorum. Elleme diyorum ben sana. Şu an bende hangi zokalar var bir bakalım. Mesela yanımda yine DTD'nin bir Red Glow'u var şöyle. DTD'nin bir Red Glow'u var. Yine kendi boyadıklarımdan var. Siyah. Sprey boyayla boyadığım siyahlar var. Kaptanın bir siyah zokası var. Klasik bizim. Şuralar yırtılmış ya. Sübyeler de ısırıyor bu arada. Şunu mesela şurasını da sübye ısırması. Bu da yine Fladen'in Vogue'u. Yanımda her şeye rağmen maket getiriyorum böyle. Akşamüstü erken gelirsem. Ne var? Willy Crafty var, mor kafası. Willy Camaro var yine mor kafa. Öbür tarafta yine bir Yuzuru ya da Yamashita olabilir. Güzel bir gündüz rengi. DTD var. Balistik. White Killer. Yine DTD'nin çok güzel bir rengi daha var. Duel'in güzel bir zokası var şöyle. Envy'nin boyadığım bir spreyle boyadığım bir zokası daha var. Envy'ler bu arada çok iyi zokadır beyler. Yamaçta kalıptır. Mesela şu da Envy'den boyadığım bir zoka. Deniyoruz yani, tabi burada çalışan bir zoka bulmak. Acayip bir poyraz var. İyi iyi üşüyoruz yani. Harbiden iyi üşüyoruz. Oo, Lonigo, Lonigo tuttum. Lonigo tuttum. Aa, çok güzel. Güzel bir tane Lonigo tuttum. İki. Evet. Bakayım bir şey var mı? Yok, temiz. Bir tane Loligo tuttum. <laughs> Çok güzel. Hadi. 3 tane aldım bu gece. Yani boylar güzel hakikaten. Boylar gayet iyi. Çok şükür yani hiç yoktan iyiydi. Bayağıdır kalamar avı yapmıyordum. Fladen Vogue Zoka'yı her zaman çantanızda bulundurun, kutunuzda bulundurun arkadaşlar. Kış avları kalamarlar için çok bereketlidir ama tabi dayanmak biraz zor. Sıkı giyinmek, içlik, termal içlikler falan. Dondum bu arada harbiden. Görüşmek üzere, rast gelsin.
Beyler, Mera'yı tarif eden kedimiz. Kendisine teşekkür ediyoruz gerçekten. Mera nere dedik. Beni söyledi. Şimdi bir pati koyacak bana. Hadi git kızım. Hadi git kızım. Abo ne güzel horluyor. Horlayınca hemen uykum gelir. Kendisine teşekkür ediyoruz bu mera konusunda.